Kazakistan'da referandum yapıldı. Kazakistan vatandaşları ülkede nükleer güç santralinin kurulup kurulmayacağını oylamak üzere sandığa gitti. Referandum sonucunda sandıktan evet oyu çıkarsa Kazakistan ulusal tarihindeki en büyük projeyi hayata geçirecek.
Kazakistan'da yerel saatle 7'de nükleer güç santralinin inşasına ilişkin ulusal referandum başladı. Yerel saatle 20'de sona erecek referandumda kayıtlı 12 milyon 244 bin 683 seçmen ülkede bir nükleer güç santralinin kurulup kurulmayacağını belirlemek için oy kullanıyor. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev sabah saatlerinde sandık başına giderek oyunu kullandı. Ardından basına demeç veren Cumhurbaşkanı Tokayev, referandumun demokrasinin etkili mekanizması olduğuna dikkat çekerek devletin halkın kararına göre hareket edeceğini vurguladı. Tokayev, referandum sonucunda halkın desteğinin alınması durumunda Kazakistan'da en ileri teknolojilere sahip küresel şirketlerden oluşacak uluslararası bir konsorsiyumun çalışması gerektiğini ifade etti.
Kazakistan'da bugün milletin umumi referandumu geçmektedir. İlk defa bir siyasi değil, bir enerji ekonomi konusunda halk sandığın başına gelmektedir. Çünkü Kazakistan nükleer atom santralına seçme tercihinde bulunacaktır. Bundan sonra Cumhurbaşkanımızın dediği gibi ülkeler konsorsiyum üzerinde tercih edilecektir. Dolayısıyla bu bizim geleceğimiz açısından, enerji açısından önemli bir gün olduğunu düşünmekteyiz.
Referandum için ülke genelinde 10.323, Kazakistan'ın 59 ülkedeki temsilciliklerinde 74 sandık faaliyet gösteriyor. Resmi sonuçlarının 7 gün içinde açıklanması planlanan referandum sürecini 75 ülkeden 30 gözlemci takip ediyor.
Sandıklarda oy kullanılmaya başlandı. Biz de bu opera binasında kurulan sandıkta seçimi gözlemlemeye geldik. Diğer ülkelerden temsilciler de gözlem yapıyorlar. Şu anda gayet düzenli bir şekilde seçimin, referandumun sürecin yürüdüğünü görüyoruz. Diğer yerlerde de sandıklarda da gözlemlerimiz olacak. Akşama doğru da sandıkların açılmasından sonra sayımla ilgili şeyler gözlemleyeceğiz. Gayet güzel gidiyor şu ana kadar.
Важность референдума колоссальная просто. Вы знаете, в Казахстане референдум будет признан состоявшимся, если проголосует 51% человек.
Referandumun önemi çok büyük. Seçmenlerden evet ya da hayır oyu kullandığına bakmaksızın %51 oy kullandığı takdirde referandum gerçekleştirilmiş sayılacak.
Неважно, они будут за или против, они должны прийти к урне и выразить свое мнение.
Biz Parlamento Meclisi milletvekilleri olarak bugün buradayız ve vatandaşları sandık başına halkın oylarıyla demokratik bir şekilde doğru karar vermeleri için davet ediyoruz.
Именно поэтому мы, депутаты здесь говорим, казахстанцам, приходите собрание голосовать. Но пока третий референдум в Казахстане, и мы призываем граждан к повышению сознательности.